Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Netaş Telekomünikasyon ile devam edelim. Yapmış olduğumuz yayınlarda daha önce de sizlerle Netaş Telekomünikasyon'un kritik bir bölgede bulunduğunu ifade etmiştik. altmış liranın altına inmeyecek. altmış beşte fiyatların üstü kapatıp kalmaya devam edecek. Bu fiyatların üstü kapatıp kaldığı müddetçe de Netaş Telekomünikasyon tarafında herhangi bir bozulma hala beklemeyeceğiz. Çünkü bugüne kadarki dönemde iki bin yirmi üçten beri Netaş buradan hep döndü diye anlattık. Yani aslında hem kritik bir bölgedeydi, hem yatay bir bölgedeydi, hem trend desteğindeydi. yüz altıdan beri düşen Netaş'ta eğer dönecek ise altmışın altına inmeyip altmış beş üstü kapattıkça buradan dönme ihtimalini konuşacağımızı ifade etmiştik. Maalesef piyasada görmüş olduğunuz gibi kimse tutunmuyor. İlk önce Netaş'ı konuştuğumuz zaman geçen hafta otuz Ocak tarihinde biliyorsunuz ki yayın yaptık. Artık trend desteği aşağı kırılıyor diye. Yani ilk önce trend desteğe gitti şirketin ilk sinyal. altmış beş. Şurada bir trend desteğimiz malumunuz söz konusuydu. Ne demektir trend desteği? Şirketin sürekli olarak iki bin yirmi üç yılından beri yirmili fiyatlardan yüzlü fiyatlara kadar taşıyan, koruyan, kollayan, tutan bir fiyatlama trend noktası. yirmiden geriş dönüş, tekrar geldi döndü, tekrar çöktü düştü etti ama hep yine döndüğünü hep biz bugüne kadar görmüştük. Yine burada yaklaştı döndü, sonra patladı. Şubat ayına negatif girdik öncelikle. Zaten şirket zayıftı. Düşen bant devam ediyordu. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının altındaydı. R S I düşüyor, tamam. Bunları zaten biliyorduk yani. Zaten negatifliği vardı. Negatifliğinin yani artık durup yavaş yavaş fiyatları sindirmeye girer mi girmez mi konuşuyorduk. Kritik bölgede olmak bu demek ya. Yoksa niye şirket kritik olsun ki? Negatif ki kritik noktaya doğru iniyor. İşte altmış beş gitti. otuz Ocak tarihiyle birlikte de artık buradaki bizi koruyan, kollayan yirmiden yüze kadar taşıyan trend de gitmiş oldu.
Sadece iş tabii bununla bitmiyor. Yani altmış beş kırıldı artık bu şirket bitti diyemiyoruz tabii ki bildiğiniz gibi. Bir de yatay bant var. Yatay bant nedir peki? O da altmış Türk lirasından geçiyordu. altmış lirada patlarsa ondan sonra bozuldu ve bundan sonra artık bitti diye anlatırız diye ifade etmiştik. Kritik bölge aşağı kırıldı. Artı bölgeden çıktı, eksi bölgeye inmeye başladı diye değerlendirebileceğimizi ifade etmiştik. Onun önemi neydi? O da yeşil bölgeyle ifade ettiğimiz bölgeydi. O da artık patladı. Geçen e, Cuma günü itibariyle. Normalde kapıda dayanmıştı, sınırdaydı geçen hafta. Ama Cuma günü itibariyle yirmi bir Şubat o da gitti. bir geri çekilme, iki geri çekilme, üç yukarı, geri çekil, dört yukarı, beş yukarı, altı yukarı, yedi yukarı, sekiz yukarı diye anlattığımız nokta dokuz yukarı, on aşağı. Ve böylelikle buradaki onuncu kriterle de görmüş olduğunuz yerin altına indik. altmışlı fiyatların üstü kapatamayan ilk sinyal altmış beşten ve böylelikle altmışta da artık geçen hafta yirmi bir Şubat itibariyle net sinyali almış. Böylelikle artık dokuzuncu kriterde yerine gelmiş oldu. dokuza dokuz yani şu anda. yedi kriter vardı. dokuz kriter içerisinden on beş gün bir ay önceye kadarki süreçte öyle diyelim, bir ay önceye kadar, ama her geçen gün düzeleceğine, tam tersine döneceğine. Borsanın üstündeki biliyorsunuz ki borsada da bir negatiflik var. Düşme borsa İstanbul devam ediyor. Geçen gün yüzde iki düştü. Nasibini o da aldı bundan. Düşmeye devam ediyor. Durmuyor şirketler maalesef. Bu yüzden dolayı durmadı diyoruz. İlk sinyal, net sinyal maalesef Netaş'ta anlattığım rakamla değiştirmiyorum. Yani fiyatlar değişmeyecek. E, Netaş'ın herhangi bir şekilde bunları aşağı kırmış olması kritik böyle bir şey değiştirmeyecek. Yalnızca şirketteki bakış açımızı değiştirecek. O kritik bölge aşağı kırıldığı için acaba döner mi değil, artık nereye kadar düşer konuşacağız. Fiyatlarda değişiklik yok. altmış ve altmış beş demiştim sizlere. Hala geçerli. Bunların üstünde kapatması gerekecek. Bu kadar. Bugüne kadar hep kalsın aman daha fazla düşmesin diye anlattığımız Netaş gitti bunun altına indiğine göre artık üstünde kapatması lazım diyeceğiz. Tekrar üstüne kırması lazım diyeceğiz. Tutunamadı. Hep kaldığı yerden kalamadı. Aslında yirmiden yüze kadar hep dönmüştü bugüne kadar. Hep düştü, hep buradan döndü. Artık dönemedi. Bu da trendin artık sona ermeye başlayabileceğinin bir göstergesi oluyor. altmış beş ilk sinyal, altmışta net gösterge oluyor bundan sonra bilginizde. Bize altmışların altı kalmayan, altmış beş üstü kapatan önümüzdeki bundan sonraki süreçte Netaş Telekomünikasyon görmek şart. Bundan sonraki süreçte bunların altına indiğinden dolayı bu saatten sonra biz bak burada olduğu için bak bu şirket artık trend var mı? Kendiniz söyleyin, yok. Yatay bir bant var mı? Bizi korusun kollasın bu bant var mı ki şirket yine yukarıda olduğu gibi şöyle tepkilere, burada yaptığı gibi bak hareketlere devam edebilsin. O var mı? O da yok. Artık bu şekilde bir görüntüyle altmıştan altı kalan, altmış beş üstü fiyatlayamayan Netaş gördükçe baskının tekrar artık alt bölgelere doğru sürebileceğini ifade ederek elli beş lira destek bir ki orası geçen gün gelmiş. elli beş lira destek e, patlarsa elli iki lira elli kuruş destek iki. İşte e, kritik bölge kırıldığı için bu sefer kırk dokuz sekiz yüz kırk sekiz aralığı hedef iki, hedef üç, hedef üç açıldı, hedef dört şeklinde. Yani bundan sonraki sürece trend kırılması Dolayısıyla böyle düşüş yönlü eğilimleri konuşacağımızı ifade eder halde bulunacağız. Trend kırıldığı için bilginize şurası. Trend gittiği için maalesef. Bilginize. Bu bizi koruyup kollayamadığı için bunu konuşmaya başlayacağız. Bundan sonra bilginize. Ve Turkcell ile birlikte devam edelim. Turkcell tarafında ise sizlerle birlikte sürekli en son düzeltmesini yaptığından beri, Kasım ayından beri seksenli fiyatlardan beri yetmiş sekiz stopla takip edin. Şirket trend bazlı düzeltmesini bitirdi. Tahtanın teknik olarak önü, yönü, yukarı yönü açık. Hedef bir doksan iki doksan altı, hedef iki yüz on yüz on iki olarak konuşmaya, anlatmaya devam ediyoruz. Şirket hedef ikiye kadar gitti. yüz on ikili fiyatlara kadar o noktaya ulaştı. Aşamıyor, geri çekiliyor şu anda tabii ki. Bunun nedeni ise piyasa bulamıyor. Öyle kolay değil Turkcell şirketinin gidip yüz on ikiyi aşması. Yine rekorlar tazeleyerek önce yüz on dokuz yüz yirmiye, oradan yüz yirmi dört üç yüze, sonra yüz yirmi dokuza gitmesi öyle kolay değil. Bir bunun piyasaya, bir paraya, bir tekniğe ihtiyacı var ve bunu yapacak bir borsa da yok şu anda. Bu yüzden dolayı maalesef şanssız bir dönemde biraz daha takılmasının sebebi de bu. Borsa da gitmiyor. on bin iki yüz elliden beri düşmeye devam ediyor. dokuz bin beş yüze kadar geri çekilen bir endeks var sonuç itibariyle. Turkcell de bundan nasibini aldı. Ha, çok düşmedi. İstese daha fazla düşebilir. Geri çekilebilir. Tahtada teknik bandı doksan iki ila doksan dört aralığına kadar satış yiyebilirdi isteseydi. Ki bu hala bir potansiyel mi diye soran varsa da evet, hala da böyle bir risk var. Eğer gider önümüzdeki haftalarda yüzde fiyatların altına inerse momentum kaybı başlar ve doksan iki doksan dörde kadar bir inen, bir geri çekilebilen, bir düzeltmeye inen bir Turkcell görebiliriz. Bunu da bir kez daha ifade edelim gelmişken. yüz on ikiye aşana kadar böyle çırpınmaya devam edebilir. İşte yüze geri çekilir. Oradan döner. yüz aşağı mı kırıldı? doksan iki doksan dörde iner. Oradan döner. Tekrar yüz on ikiye bakmışsın gitmiş. yüz on iki aşamadıkça çırpınacak yani şirket. Haberiniz olsun. Konu bu aslında. Hedef değere gelip aşamadığı için bu haldeyiz. En son yüz on ikili fiyatlar gelince yetmiş sekize düşmüştü şirket. Unutmuyoruz. Yani bu da ne demek? Bu kadar güçlü bir fiyat yani. yüz on ikiden bizi yetmiş sekize kadar düşürecek kadar güçlü bir teknik bir direnç burası. Bu yüzden yüz on iki kolay bir rakam değil. yüz on iki ile uğraşacağız. Mart ayında da, e, Ocak ayında, Şubat ayında olduğu gibi Mart ayında da hedefimiz yüz on ikiyi aşıp aşamamak üzerine olacak. Turkcell'de bilginize. Teknik banda bir bozulması yok. Momentum kaybı için yüze. E, bozulma için doksan iki doksan dörde ihtiyaç var. E, ana uzun vadeli bozulma için de yetmiş sekiz seksen ikiye ihtiyaç var. Bunların herhangi biri var mı alt kapatan Turkcell? Yok. Bu yüzden hala pozitif olmaya devam ettiğini vurguluyoruz bilginize. Ve Türk Telekomünikasyon ile birlikte devam edelim. Teknik bandı Türk Telekom şirketimiz tarafında ise sürekli konuşuyor ve anlatıyoruz. elli elli bir rakamı aşılmazsa bir beklenti girmek doğru gözükmüyor. Tamam, kırk ikili fiyatlara kadar düştüğünden beri dönecek. Burası kritik bölge, aman bunun altına inmesin diye sizlere anlatıyor ve bu fiyatların öneminden bahsediyorum. E, tamam ama onun görevi tahtayı elli elli bire taşımak. Bu kadar. Ve o da yapıldı. Şirket elli elli bir hedefine gitti. Tam beklediğimiz gibi on lira yaklaşık olarak üstüne koydu şirket. Bu kadar. Şirket bunun dışına çıkamıyor. Mesela grafiklere bakarsanız bunu net bir şekilde görebilirsiniz. kırk iki kırk beşe düş.
Çek geriye tahtayı. Buradan tekrar döndür. elli iki elli beşe taşı tahtayı kırama, çek geriye. Böyle bir süreç. Ne elli iki elli beşi aşabilen bir Türk Telekomünikasyon var yaklaşık dokuz aydan beri, ne de kırk ikinin altına inen bir Türk Telekom var. Böyle kaldık. elli beş, kırk iki kaldık böyle sevgili dostlar. Bunun dışına çıkamıyor bizim şirket. Ne elli beşin üstü kapatan bir Türk Telekom var ki pozitiftir. Tahtanın önü yukarı açıldı. Hedef bir elli yedi, elli yedi sekiz yüz. Hedef iki elli dokuz sekiz yüz altmış. Rekorlar tazeleyecek. Önü yönü yukarı açıldı. Teknik değişiyor diyebilelim. Var mı? Yok. elli beş yine altındayız. Tam tersine elli beşin altı kapattıkça elli beş elli iki yoksa da biliyorsunuz ki tahtanın önü yönü hep aşağı yönlü açılıyor. Bu aşağı yönlü eğimlerde de hedefimiz genelde hep kırk iki kırk beş aralığı malumunuz oluyor. Peki var mı kırk iki kırk dörde kadar inmiş ya da altına inmiş bir Türk Telekom ki negatif düşecek, geri çekilecek diyebilelim? Yok. Hala baktığınız zaman hepsinin hala üstünde fiyatlayan bir Türk Telekom var. Negatifliği de yok. Böyle kaldık. dokuz ay oldu. dokuz aydan beri bir kırk iki kırk dört, elli iki elli beş. kırk iki kırk dört, elli iki elli beş, kırk iki kırk dört, elli iki elli beş böyle takılı kaldık bilginize. Nötr şirket. Herhangi bir karar vermediği müddetçe de bu nötr görüntünün dışına çıkmaz. Öyle kaldı. Yine vurdu elli beşe, aşamadı. Bir gün para giriyor, bir gün para çıkıyor. Oynayıp duruyor şirket bilginize. Bakmışsın haftaya tekrar şirket elli ikinin altı kaldıkça yine şirket aşağı doğru inmiş. Bakmışsın kırk yedi gelmiş, kırk beş gelmiş, kırk iki gelmiş. Yine gelebilir. Oradan dönmüş elli beşe gitmiş. Böyle oyun sürebilir. Özel bir şey yok. Bu fiyat makasının aralığında dalgalanacak gibi gözüküyor. Ocak ve Şubat'ta yaptığı gibi bilginize. Daha doğrusu dokuz aydan beri yaptığı gibi özel bir şey yapmasını beklemiyoruz. Mart ayında da bir atak yapmadığı müddetçe bilginize. B İ M ile devam edelim. Şimdi B İ M maalesef kesilen ceza ile ciddi manada geri çekildi. Üst üste yüzde beş, yüzde beş düşerek bir türlü zaten beş yüz yetmişli fiyatları aşamamaktaydı. Teknik manada trendlerin üstüne çıkamamaktaydı derken bir de gelen bu, e, kesilen ceza ile birlikte hemen bundan negatif olarak, e, tabii ki negatif, tabii ki bu iyi bir gelişme tabii ki değil. Hemen negatif yansıdı hisse senedi performansının üzerine. Zaten beş yüz yetmiş aşılamıyor diye anlattığımız BİM'e bir bahane de çıktı. Hemen aşamayan BİM daha fazla yürüyemedi. Çektiler tahtayı geriye. Bugün inceleyip baktığımızda BİM tarafında hala değişikliğe gitmeyeceğiz. Ocak, Kasım ayı da, Ocak ayı da, Kasım, Aralık, Ocak bak sürekli olarak hep aynı şeyi konuştuk. Kırmızı bölgeyle göstermiş olduğumuz yükselen trendi görüyor musunuz? Bak buradan başlıyor çizgiyi. Görüyor musunuz? Bak bu yükselen trend direnci. Bu noktayı konuşuyoruz. Kasım bitti, Aralık, Ocak bitti, Şubat bitti. Bir türlü bunlar ama o bahane ama şu bahane derken kırılamadı. Yok, bir türlü üstünde istikrar BİM tarafında sağlanamadı. Bu yüzden taraf, bu yüzden de bu noktanın üstüne kapanışlar gelmediği için, gelmediği müddetçe de maalesef BİM tarafında herhangi bir değişim hala konuşamıyoruz. Yine beş yüz yetmişli fiyatlara vuruldu ve geri çekildi. Peki Mart ayında bu fiyatlar ne olacak diye bakarsak eğer bu fiyatları güncelleyeceğiz tabii ki. Mart ayı itibariyle bu fiyatları beş yüz seksene yükselteceğiz.
Artık Mart ayının güncellemesini yapmak gerekiyor. Mart ayının ortasına kadar beş yüz seksenli fiyatlara yükseltmek zorundayız. BİM'deki üst boyun yükselen trend direncini bilginize. Ha, bunlar aşılamıyor hala. Bunlarla uğraşmaya devam edeceğiz. Tahtada peki bozulma var mı diye sorarsanız tabii gelen kap haberi, daha doğrusu yaşanan bu ceza olayı iyi BİM için olmadı. Tahtada hemen ciddi manada bir geri çekilme yaşandı. Bu da biraz tekniği biraz zayıflattı. Ha, hala bozulma yok. dört yüz kırk beşin altında kalmayan, dört yüz altmış yedi dört yüz yetmişli fiyattan üstü kapatan kalan hala bir BİM var şüphesiz. Herhangi bir bozulmayla karşı karşıya hala ana bantların üzerinde olduğumuz için değiliz ama iyi olmadı. beş yüz otuz ikinin altına inip beş yüz elli üstü fiyatlayamaması iyi değil. Şubat ayının sonuna kadar ve Mart ayına kadar girmesi gereken fiyat beş yüz elli. Ama mümkünse beş yüz otuz iki. beş yüz otuz iki altına inmeyen, beş yüz ellilerin üstü kapatan kalan bize bir, bir BİM lazım ki tahta tekrar toparlanabilir. Tekrar önünü yönünü yukarı açabilir ve tekrar beş yüz yetmiş beş yüz seksenli hedeflerine, o üstten gelen boyun düş, yükselen trend direncine tekrar gidebilir. Tekrar mücadele edebilir bir vaziyette, bir pozisyona olabilir hale gelebilsin. Ama yoksa beş yüz otuz iki beş yüz elli üstünü kapatan bir BİM zaten gelen haberin etkisiyle momentum kaybetti, bozdu kendini. Zaten bir türlü yükselen trend direnci aşılamıyor. beş yüz yetmiş beş yüz seksen dersin ki yine aşılamadı, çözülüyor. Çözüleceği fiyat da belli. dört yüz yetmiş ve dört yüz kırk beş unutmamak lazım. İyi bizim için olmaz e, bilginize. Ve Kola ile birlikte devam edelim. Teknik manada Kola şirketimiz tarafında ise sizlerle sürekli maalesef yatay destek seviyesinden evet döndüğünü, güzel olduğunu, kırk üçlü fiyatlardan dönüp kırk yedi üstünü kapatarak yavaş yavaş yukarı yönlü bir mücadeleye başladığını ifade ettik etmesine ama bir türlü anlatmış olduğumuz elli beşli fiyatların üstünde istikrar gelemedi. Tahta bir türlü tutunamadı. Borsadan da maalesef bir güzel bir fırsat yakalayamadı ve maalesef Kola tam atak yaparken, tam acaba değişiyor mu, güzel ataklar geliyor bak, hareketli ortalamaları yukarı yönlü kırmaya çalışıyor derken Borsa İstanbul'da yaşanan negatifliğin etkisiyle o da bundan nasibini aldı ve sonuç itibariyle tutunamadan, bu hareket daha başarılı olamadan da, düzeltiyorum başlamadan hatta, ne başarısı, başarı da yok bu açıdan bakıldığında. Başarı olsaydı eğer tahta tarafında bugün bu elli beşleri konuşmazdık. elli beşlerin altına bir kola daha doğrusu konuşmazdık. Tahtada tam tersine elli beşlerin üstü fiyatlayarak hiç olmazsa altmış dörtlü fiyatları hedefleyen bir kola konuşurduk. Bu var mı? Yok. Bu yüzden başarısız oldu. E, mücadele etti şüphesiz. E, başarısızlıkla sonuçlandı. Borsadan tabii nasibini aldı o da. Yani sonuçta borsa düşüyor. on bin iki yüzden beri bak dokuz bin beş yüze kadar geldi. Geçen, geçen cuma e, yüzde iki bile eksi kapattı endeks. Gitmiyor. Perakende gıda gitmiyor. Sektör gitmiyor. E, önleri şirketlerin hala aşağı yöne açık performans götürecek, yani tahtaları hedefe taşıyacak bir piyasa yok, para yok. Bunların etkisiyle kolda nasibini aldı ve elli beş kırıldı.
Toparlayalım konuyu. elli beşin altı kalan, biz de hep bunu anlattık. elli beşin altı kalan elli yedi üstü fiyatla hemen kola görürsek çözülür. Çözüleceği fiyatta kırk yedi ve kırk üç aralığı olabilir diye konuşmuştuk. Hala ben görüşümü koruyorum. Değişikliğe gitmiyorum. elli beş elli yedi yoksa sıkıntıdır, haberiniz olsun. Hala yönü gözü aşağı bakar ve aşağıdaki risk her ne kadar kola şirketi bu fiyatlar hak etmiyor olsa da, haklısınız, ucuz da oluyor olsa fark etmiyor. Tahta ucuzlamaya devam edebilir. kırk yediyi de kırk üçü de tekrar bir kez daha isteyebilir. Bilginize, orası ana referans fiyatımız, orası kritik bölgemiz olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Ve CarrefourSA ile birlikte devam edelim. Teknik banda CarrefourSA şirketi artık kritik bölgeye ulaştı. Genel olarak sizlerle birlikte Temmuz ayından beri yaklaşık olarak işte ne kadar süreç oldu bakın hesaptan yedi sekiz aydan beri hep aynı şeyi konuşuyoruz. Aman diyoruz doksan iki rakamı aşağı kırılmasın. Her zaman yüz on beşli fiyatların üstü kapatıp kalsın. Peki biz bunu görebildik mi? Hayır. Bir türlü tahtanın doksan ikili fiyatların üstünde kapatabildiğini görmüyoruz. Şey altına indiğini görmüyoruz. Ama aynı şekilde doksanların altına inmiyor olsa da yürümüyor şirket. Nereye gitmiyor? Bak üstteki bölgeyi aşamıyor, görüyor musunuz? Böyle takılı kaldı CarrefourSA. Ne böyle gidip aşabilen, bu noktanın üstünde istikrar sağlayabilen bir çek geri, iki çek geri, üç çek geri, dört çek geri, beş, altı, yedi çek geri, sekiz, dokuz, on olmak üzere hep aşağı çekilen, bu noktanın dışına çıkıp da pozitife geçemeyen bir CarrefourSA görmekteyiz, bu bir. Aynı şekilde tam tersine buradaki doksan iki diye anlattığım fiyatın da altına inmeyen, sürekli olarak buradan gelen ve dönen bir CarrefourSA görmekteyiz. Bu da iki. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olmak üzere. Burası tutuyor bizi, koruyor, kolluyor. Bu fiyat şu anda güncel seksen altıya denk geliyor. Tabii bizim tercih ettiğimiz fiyat doksan iki. Orada değişiklik yok. doksan ikinin altına inmemesi tahtanın gerekiyor. Ama tabii seksen altıda bozulma noktası. Yani onayını alırsınız. Onu da artık gelmişken anlatayım. Çünkü niye bunu söylüyoruz artık? Çünkü gözü aşağı bakıyor. Bugüne kadar hep doksan ikiyi anlattık, konuştuk. seksen altıdan hiç bahsetmedik. Çünkü hiç böyle şirketin o fiyatlara doğru inme çabası yoktu. Yani evet gitmiyordu belki ama böyle de gözü hiç bu kadar aşağıya bakmıyordu. Ama artık anlatmak zorundayız. doksan ikiler eğer aşağı kırılırsa tahtada çözülme başlayabilir. Zaten gitmiyor CarrefourSA sekiz dokuz aydan beri. Gitmeyen şirkette gider destek kırarsa mevcut zaten gitmiyor. Alıcı bulmak için geri çekilebilir. Önce seksen altıya, seksen altı rakam patlarsa aşağıda seksen üçlere, daha sonra şirkette yetmiş altıya doğru satışlar başlar. Haberiniz olsun, acilen doksan iki altına inmeyen, doksan yedili fiyatların üstüne atan, kapatan kalan CarrefourSA şart, daha fazla abartmamalı. Zaten bir şey vermiyor. Hiç olmazsa daha fazla almasın. doksan ikinin altına salmasın bilginize. Ve Migros ile birlikte devam edelim. Teknik banda Migros şirketimiz tarafında ise sizlerle sürekli konuştuğumuz bir konu var. Hedef değer. Bu hedef değerin sizlerle beş yüz yetmiş beşli fiyatlar olduğunu konuşuyoruz sürekli. Bunların üstünü kapatıp kalabilecek mi? Sonunda artık Migros hedef değeri aşabilecek mi konuşuyoruz. Bir türlü başarılı olamadık. Tabii piyasada bulamadı şirket. Tam gidecek. Tekniği güzel, trendi güzel, bozulması yok, zayıflaması yok. Her şey gayet güzel gidiyor ama yürütecek, bunu taşıyacak, yeni rekorlar tazeleyecek, Migros'a gelecek bir para yok. Borsada bir hareket yok. Yani diyelim ki Migros bunu yapacak olsa bile, ki yapmayı denedi de, Bir türlü mücadele etse de çok şanssız bir dönemde şu anda. Borsa çünkü yönü, önü borsanın aşağı doğru açık. Yukarı yönlü değil, tam tersine aşağı yönlü giden bir perakende sektörü var. Göze aşağı bakan bir endeks var. Bunların bir araya gelmesiyle de maalesef biz nasıl gidelim de şimdi beş yüz yetmiş beşe aşacağız da kıracağız, altı yüzü kapatıp üstüne atacağız da yeni rekorlar tazeler bir vaziyette olacağız. Bu yüzden maalesef şanssız bir döneme denk geldik dememin nedeni budur. Ee, yine iyi durdu, bakmayın, yine sağlam durdu şirket ama genel itibariyle çözüme başladı artık yavaş yavaş. Yani genel itibariyle hedefe ulaşıldı mı? Ulaşıldı. Hedef neydi? beş yüz yetmiş beş Türk lirasıydı. Gitti, kırmayı denedi. Hatta ne anlattık bak, güzel, daha da güzelleşiyor. altı yüze kadar şirket gidecek bak, gitti ama devam edemedi. Ben belli ettik kendini artık. Yani bu da ne demek? Ben buraya kadar. Ben artık yakıt bitiyor bende. Ben bir belli bir performans yaptım ama bunun daha fazla devamını şimdi getirecek bir piyasa bulamıyorum ben kendime. Bu yüzden piyasada olmadığı için ne yaparım? Geri çekilirim. Gitmeyen senet ne yapar? Düzeltmeye iner. Alıcı bulmak için düşer. Bu yüzden dolayı da Migros tarafında beş yüz yetmiş beş altına kalan, altı yüzün üstü fiyatlayamayan önümüzdeki Mart, Nisan, Mayıs dönemi boyunca bir Migros göremez isek hedefe vardığından daha önce yapmış olduğu gibi yine bir satış potansiyelinin artmaya başladığını artık konuşur hale geleceğiz. Daha böyle bunu konuşacak bir bozulma ciddi oranda şimdilik yok ama iç açıcı bir görüntü de yok. Onu da söyleyelim bak, en son beş yüz yetmiş beşte vardığı zaman şirket tahta kendini dört yüzde bulmuştu. Ben demiyorum ki tekrar dört yüze iner. Böyle bir şey kesinlikle yok ama genel itibariyle bu ne demek? Yani beş yüz seksen o kadar sıkıntılı bir yer ki, o kadar güçlü ki bak tahtayı beş yüz seksenden kıramayınca dört yüze kadar düşürmüşler. O kadar sıkıntılı bir yer. iki yüz liraya yakın düşmüş şirket. Bu bu anlama geliyor. Yani burası sıkıntılı bir yer. Burayı kırana kadar mücadele devam edecek. Tahta tarafını takip edeceğimiz fiyat önümüzdeki dönemde beş yüz kırk dört olacak. Eğer beş yüz kırk dörtlü fiyatların altına inersek ondan sonra momentum kaybı çözülmeye gider. İşte beş yüz yirmi beş, beş yüz, dört yüz doksan dört, beş yüz aralığı gibi aşağı doğru fiyatlar başlar büyük bir ihtimalle çözülmeye. dört yüz yetmiş beşe kadar da altlar var yani, haberiniz olsun. Hedefi aşamadı kabul eder. Borsa düşmeye başlarsa da nasibini o da bundan alabilir. Bilginize başarısız oldu deriz, geri çekilir. Bilginiz olsun. Olay bu şekilde. Ve şok marketler ile birlikte devam edelim. Şok marketler tarafında ise yabancı çıkışı sürekli devam ediyor. Hem yabancı çıkışı var hem mali tablolar, mali tablo dediğimiz yani bilançolar, finansallar kötü. İyi haberler de temel olarak yok. Temelin bozulmasıyla teknik bozulmuştu biliyorsunuz ki iki bin yirmi dört yılının Ağustos-Eylül döneminde temel tekniği bozuldu. Hatta bu hale kadar geldi. yetmişten beri şirket düşüyor biliyorsunuz ki. Bize ne anlatıyoruz? otuz yedi stop. Bu rakam aşağı kırılırsa, otuz yedi fiyatlaması aşağı düşerse, tahta bulanı altına salarsa maalesef tekrar düşüş yönlü eğilimine kaldığı yerden devam edebilir. Çünkü düşüş yönlü eğilimin riski iyice aşağı doğru açılacak. Şirket zaten baktığınız zaman bak trendlerini patlattı.
Yatay destek seviyenin altına indi. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının altında. E bir de gider buradaki daralma hareketi aşağı patlarsa ne konuşacağız? Ters buradaki görüntü, ters flama aşağı bir kırılırsa şirket tekrar baktığımız zaman aşağı yönlü eğilimini sürdürmeye devam edecek anlamı taşımaz mı? Bu yüzden dolayı şok marketlerde otuz yedi rakamının hala çok ciddi bir kritik bölge olduğunu, bu fiyatın şakası olmadığını ve asla bu fiyatların altına inmemesi gerektiğini kesinlikle vurgulamaya devam ediyoruz. Buradaki bu negatif görüntüyü bertaraf etmeye ihtiyacımız var ve bu görüntünün bertaraf edilmesi için ise, yani buradaki bu negatif görüntünün aşılması için ise bize kırk dört lazım. Yani en az kırk iki, tercihen kırk dört. Eğer bu işi yaparsak kırk iki üstü kapatan, kırk dörtlerin üstüne atan şok marketler görürsek hakikaten şirketteki bu negatif görüntünün bertaraf edilerek tekrar riskin azaldığını, tahtanın aşağıya değil de yukarı yönlü önünü yönünü açtığını ifade eder hale gelip hedefler, yukarı yönlü potansiyel gelişmeler evet konuşur ve bekler hale gelebiliriz deriz. kırk iki altına kalmayacak, kırk dört üstü kapatırsa eğer. Ama bu yoksa zaten bir şey bekleyemezsin. Bir de otuz yedi patlarsa altlar zaten boş, şok marketlerdeki çözülme daha da devam edebilir. Başladığı bu süreci daha da sürdürüp şirket tarafından başladığı yer olan şöyle bir otuz üç beş yüz lüf fiyatlara doğru otuz üç sekiz yüz, otuz üç arana kadar rahat rahat ilk başlarda bir geri çekilme beklenecek gibi gözüküyor bilginize. Eğer otuz yedi aşağı kırılırsa, şu anda hala böyle bir şey yok. Niye kırılmaması gerektiğini yani ifade etmeye ve altını çizerek burasının ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya yani çalışıyorum bilginize. Şu an için yok ama asla kırılmamalı. Gelip baktığımızda bunun altına indiğini görmemeliyiz. Yoksa tamamen zaten negatif olan şirket bu mevcut negatifliğini, bu zayıflığını güçlendirerek artabilir, arttırabilir zayıflığını bilginiz.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.